Hiç yürüyemedi, konuşamadı, yaşıtları gibi okula gidemedi Muhterem. Babası tıpkı dedesi gibi yiğit cevval bir delikanlı olsun diye adını Muhterem koysa da nasibinde yoktu demek ki bazı şeyler. Kemikleri yeterince gelişemedi. Vücudunu taşıyamaz denilmiş ve kendini bildi bileli yatağa mahkum olmuştu. Başına göre küçük kalmış bedeni, gelişmemiş kemiklerinde oluşan ağrılar ise inim inim inletirdi Muhterem'i. En büyük eğlencesi ise babasının ikinci el dükkanından aldığı bilgisayarıydı. Annesi Gülcihan Hanım'ın dişlerine sıkıştırdığı 20 santimlik bir ağaç çubukla bilgisayarın tuşlarına basıp komşudan bağlandığı internetle dünyayı görme fırsatı buluyordu. Ve o ekranla tabiri caizse dünya ayaklarına seriliyordu. Annesi Gülcihan Hanım ise eli ayağı gözü kulağıydı Muhterem'in. Babası genelde işte olur, eve geldiğinde ise yemek yiyip yorgunluğundan dolayı yatardı hemen. Pek ilgilenmezdi Muhterem'le. Babasının neden soğuk davrandığını hiçbir zaman bilemedi. Belki de utanıyordu, eksik, yarım gibi gördüğü bir oğlu olduğu için. Nurcihan Hanım mahalleden arkadaşlarıyla altın günleri yapardı. Ayda bir de evinde konuk ederdi arkadaşlarını. O ay altın günündeki sohbet konusu ise anneler günü olmuştu. Tüm anneler çocuklarının nasıl bir sürpriz yaptığını anlattığında susup kalmıştı Nurcihan Hanım. Bir komşusu pazar için evden çıkıp geri döndüğünde evde ışıkların kapalı olduğunu gördüğünü ve birdenbire ışıkların açılıp masanın çeşit çeşit yemeklerle dolu olduğunu fark ettiğini, ortada ise "Canım annem, günün kutlu olsun, seni seviyorum" yazan bir pasta olduğunu gördüğünü anlatıp ne kadar mutlu olduğunu söyleyince imrenerek dinlemişti arkadaşını. O an bocalamıştı. Arkadaşını tebrik ederken dahi sesi hüzün doluydu sanki. Ve hiçbir zaman böyle duyguları yaşayamayacağı için o gece kimseye hissettirmeden sessiz sessiz ağladı mutfakta. Hiçbir zaman isyan etmemişti ama içten içe arkadaşlarına özenmiş, kıskanmıştı da bir hayli. Kim istemezdi ki bu duyguları yaşamayı? Eşi Nizami Bey çoğu şeyde yalnız bırakırdı Nurcihan Hanım'ı. İnşaat ustasıydı ve eve hep yorgun argın gelirdi. Ev işleri, alışveriş, faturalar, Muhterem'in bakımı, odun kömür işleri dahi Nurcihan Hanım'ın eline bakardı. Onca koşuşturmanın arasında eşi Nizami Bey'den mahalledeki bayan giyimcideki kuğu desenli mantoyu istemişti bir gün.
Elinde parası olsa hemen alacaktı ama olmadığı için eşine rica etti. Mantonun tükenmesinden korkuyordu. Her gün farklı bir bahane öne sürdü Nizami Bey ve bir hafta sonra mantoyu almak için giyimciye gittiğinde tükendiğini öğrenmişti. Öyle değersiz hissetmişti ki kendini Nurcihan Hanım. Böyle durumlarda suskunlaşır, gece yarısı mutfağa geçip her zaman yaptığı gibi sessizce ağlardı. O gece de saatlerce ağladı. Evdeki tek ses oğlu Muhterem'in dişlerinin arasına sıkıştırdığı çubukla bastığı, yatağının sıfırına kadar yaklaştırılmış bilgisayarın tuş sesleri olurdu. Ama ne olursa olsun oğlu her şeyiydi onun. Annesiyle konuşamasa da, normal bir görüntüsü olmasa da öyle yakışıklı görünürdü ki annesinin gözüne. Normal yemek yemediği için çorba türü şeyleri içirirken Muhterem'in ışıl ışıl gözleriyle göz bebeklerine hayran hayran bakmasını o kadar severdi ki tam bir yıl geçti bu şekilde ve bir yılda değişen hiçbir şey olmadı. Her gün Muhterem'in bakımı, bilgisayarın tuş sesleri, ev işleri ve eşi Nizami Bey'in yorgun argın eve gelip yemekten sonra yatması. Bir yılda her gün bir öncekiyle aynıydı sanki. Çok yorgun olduğu bir pazar günü pazara gitti Nurcihan Hanım ve mutfak alışverişini yapıp elleri dolu halde zar zor döndü mahalle pazarından. Evin kapısından girerken akşam ezanı henüz bitmişti. İçeriye girdi fakat her yer kapkaranlıktı. Ve sonra salona girdiği anda birden aydınlanıvermişti her yer. Salonun ortasındaki belki tanımadığı 30 kişi vardı ve hepsi de bir ağızdan "Anneler günün kutlu olsun Nurcihan anne" diye bağırıp alkış tutuyordu. Rüyada mıydı yoksa? Ellerindeki çantaları bir köşeye doğru bırakıp masaya doğru yürürken hiç tanımadığı ve hayran hayran kendisine bakan genç yaşlı 30 kadar insanın ne yapmaya çalıştığını düşünüyordu. O an masaya odaklandı. Öyle güzel yemeklerle donatılmıştı ki ve ortada bir pasta, pastanın üzerinde de "Canım annem, günün kutlu olsun, seni çok ama çok seviyorum, Muhterem" diye bir not olduğunu görmüştü. Nasıl olurdu ki? Oğlu ne konuşabiliyor ne de yürüyebiliyordu. Sadece olduğu yerde yatıyordu Muhterem. Doğduğundan beri sadece olduğu yerde yatıyordu Muhterem. Masanın yanına taşınmış yatağından yine hayran hayran annesine bakarken hiç olmadığı kadar ışıldıyordu o anlarda Muhterem'in gözleri ve sevinç gözyaşları süzülüyordu yanaklarına.
O an ise orta yaşlarda çok güleç yüzlü bir adam yaklaştı Nurcihan Hanım'ın yanına ve elini öpüp "Bütün bunlar nasıl oldu diye soruyorsun kendi kendine, değil mi Nurcihan anne? Ben çok zor zamanlar geçiriyordum bundan bir yıl önce. Adım Davut. Ailemi bir trafik kazasında kaybetmiş ve hayata küsmüştüm. İnsanların acılarından, yaralarından dolayı yüreklerinden dökülen şiirlerin olduğu bir sitede bir adama rastladım. Şiirleri o kadar dokunaklıydı ki çok hoşuma gitmişti. Arkadaş oldum onunla. Sohbeti, insanlığı beni çok etkiledi. İki can dost olmayı önerdim. Dostlar birbirinin yaralarına ilaç olur. Ben senin yaralarını iyileştirirsem sen de benim yaralarımı iyileştirir misin diye sorduğunda ben bu sorudan çok etkilendim. Kabul ettim teklifini ve yakınımdaki insanlardan daha iyi, çıkarsız, dürüst bir arkadaş oldu bana. Uçurumun kıyısından döndüm onun arkadaşlığıyla. Benimle öyle güzel sohbetler etti ki mesaj ekranında hayata yeniden bağlandım, inanır mısınız? Onun benden istekleri ise benim için çok çok basit şeylerdi. Annesinin değerli biri olduğunu hissettirmek istiyordu. Bir çağrı yaptık sosyal medyada. Çağrımızın adı Yarama İlaç Olur Musun oldu. Yatağa bağımlı bir insanın bu çağrısına yüz binlerce kişi destek verdi Nurcihan Hanım. Şu köşedeki büyük kutuda sizin anneler gününüzü kutlayan binlerce insanın mektubu var. Evet, beni iyileştiren arkadaşımın adı Muhterem. Yani sizin oğlunuz. Konuşmadan sadece yazışarak yaptı bunu üstelik. Ben anladım ki insanın bir şeyleri başarması için sağlam bir beden gerekmez. Seven bir kalp yeterli bunun için. Oğlunuz sizi tüm kalbiyle seviyor. Siz onun her şeyisiniz. Sizi mutlu edecek bu sürprizin her detayını ince ince anlattı bana ve sizin için bir şeyi daha arayıp bulmamı istedi deyip bir hediye paketi uzatmıştı Nurcihan Hanım'a. Elleri titreyerek açtı hediye paketini yaşlı kadın. Daha o an ağlamaya başlamıştı sevincinden. Kuğu desenli mantoyu gördüğünde ise yüreğinin dahi titrediğini hissetmişti. O akşam hiç hissetmediği kadar değerli hissettiren oğluna sarılıp yüzlerce kez öptü yanaklarını gözyaşlarıyla. Sürpriz için gelen herkes gecenin sonunda Nurcihan Hanım'ın elini öperek evden ayrılırken Davut bir zarf tutuşturmuştu Nurcihan Hanım'ın eline ve arkadaşı Muhterem'e el sallayıp sıcacık bir gülümsemeyle o da çıkmıştı evden. Oğlunun yanına gitti bu defa sevinç gözyaşlarına boğulan anne. Zarfı açtı ve Muhterem'in yazmış olduğu şu satırları okudu.
Sessiz acılarını hisseder yürek. Acılarım son bulur senin sesinle. Yaralarıma mutlu bir anne gerek. Ne olur sessiz ağlama anne. Hasta yatağımda yaşıyorsam nefesim sensin. Dokunduğun her şey güzelleşir ellerinle. Sen benim, sen benim yaşama sebebimsin. Kıyamam gözyaşına. Ağlama anne, ağlama anne, ağlama anne.